Evet, ülke ekonomileri yayın serimize devam ediyoruz. Pek çok öneride bulunuldu yorum olarak. Lütfen bulunmayı da devam edin. Şu ülkeyi isteriz, bu ülkeyi isteriz, şu ülkeyi yapsanız olur mu, bu ülkeyi yapsanız olur mu diye. Biliyorsunuz Japonya ile başlamıştık. Yunanistan'la devam etmiştik. Sonra Almanya'yı yaptık. Şimdi de Güney Kore ile devam ediyoruz. Güney Kore'ye ek olarak Kuzey Kore'yi de ayrıca ele alacağız. Güney Kore ve Kuzey Kore'yi ayrı ayrı yapmayı düşünüyorum. Çünkü orada bir Batı Almanya, Doğu Almanya'dan farklı olarak biraz şey var açıkçası. Yani hani henüz daha iki ülke birleşmediği için iki ülkeyi ayrı ayrı ele almak gerekiyor diye düşündüm. Doğu Almanya biliyorsunuz artık kalmadı maalesef ama Doğu Bloku ülkeleriyle ilgili zaten yani işte Sovyetler Birliği ve Doğu Avrupa ülkeleriyle ilgili başka yayınlar yapacağım. Yugoslavya ile ilgili yapacağım. Onlar ilerleyen günlerde gelecek. Şimdi iki bölümde Güney Kore'ye başlayalım istiyorum. Yine Türkiye için hangi dersleri çıkartabiliriz vesaire bunları konuşacağız. Şimdi malum tabii Kore'nin bir sömürge geçmişi vesaire var ama onun ötesinde biz tabii o kadar geriye gitmiyoruz. Zaten sınırlı zamanımız var. 1953'e gidelim. 1953'ten sonra Kore Savaşı bittikten sonra biliyorsunuz Türkiye'de asker göndermişti. Güney Kore dünyanın en yoksul ülkelerinden bir tanesiydi aslında. Kişi başına gelir yıllık 67 dolar civarında bir rakam ki hani bu dönemki Gana'dan bile düşük. Ülkenin %80'i tarımla geçiniyor. Sanayi neredeyse yok. Altyapı çökmüş. Ama şimdi baktığımızda 70 yıl sonra neredeyse, hatta değil mi? Daha tabii 72 yıl falan geçmiş üstünden. Güney Kore dünyanın en gelişmiş ekonomilerinden bir tanesi haline geldi. İşte bu nasıl mümkün oldu? Yani Samsung, Hyundai gibi şirketlerin başarısı mı yoksa arkasında çok daha karmaşık bir sistem mi var? Bunları konuşalım istiyorum ki bugün anlatacağım hikaye klasik bir kapitalizm hikayesi değil. Bunu da söyleyelim. Bu devlet kapitalizminin en başarılı örneklerinden bir tanesi esasen. Güney Kore mucizesi. Serbest piyasayla değil de güçlü devlet müdahalesiyle gerçekleşen bir büyüme. Tabi bedavaya da gelmedi yani tamamen masrafsız veya bedava da demeyelim yani veya maliyetsiz demeyelim. Otoriterlik, işçi hakları ihlalleri, çevresel tahribat ve toplumsal eşitsizlik bu mucizenin gölgeli yönleri. Onları da konuşacağız tabii ki. Şimdi Kore Savaşı'nda ülke tamamen harabeye çevrilmişti. Bunu söyledik. 3 yılı aşkın süren bir savaş var. 3 milyon insan ölüyor, 10 milyon insan mülteci oluyor. Sanayi tesisleri bombalanıyor, şehirler yerle bir ediliyor, tarım arazileri mayınlanıyor. Seul şehri el değiştiriyor. Her defasında yeni bir tahribat. Ve savaş sonrasında Güney Kore'nin önünde iki tane seçenek var. Ya tarım ülkesi olarak kalacak ya da sanayileşmeye odaklanacaktı. O dönemki iktisatçıların çoğu Türkiye'de yaptıkları öneriler doğrultusunda, Türkiye'de zaten o önerilerde bulunuyorlar biliyorsunuz. Güney Kore'nin karşılaştırmalı üstünlüğünün, comparative advantage'ının tarımda olduğunu düşünüyordu. Çünkü ucuz iş gücü var, doğal kaynaklar sınırlı, sermaye birikimi yok, teknolojik bilgi eksik. Ve klasik iktisadi teoriye göre Güney Kore tarım ürünleri ihraç etmeli, sanayi ürünlerini ithal etmeliydi. Ama Güney Koreli liderler farklı düşündüler. Özellikle 1961'de askeri darbeyle iktidara gelen Park Chung hee sanayileşmeyi ulusal güvenlik meselesi olarak gördü. Çünkü Kuzey Kore tehdidi vardı ve sadece güçlü bir sanayi ona göre ekonomik bağımsızlığı sağlayabilirdi.
Bu yaklaşım sadece ekonomik değil, aynı zamanda jeopolitik bir yaklaşımdı da açıkçası. Tabii Amerikan yardımları bu süreçte kritik rol oynadı. Amerika Güney Kore'ye sadece 1953-61 yılları arasında, 1961 yılları arasında 1.3 milyar dolar yardım yaptı ki bu rakam o dönem Güney Kore'nin yıllık milli gelirinin neredeyse yarısı, %50'si. Tabii bu yardımın şartları vardı. Amerika Güney Kore'nin ithal ikameci politikalar izlemesini istiyordu. Serbest ticaret ve dış yatırıma açılması tavsiye ediliyordu. Tabii askeri üsleri vesaire onları zaten söylemek de lazım. Amerikan askeri üsleri hala var Güney Kore'de. Güney Kore liderler çok akıllıca hareket ettiler burada. Amerikalıların güvenlik endişelerini kullanarak ekonomik bağımsızlığın güvenlik için gerekli olduğunu savundular. Kuzey Kore tehditleri bahane edilerek devletçi politikalar meşrulaştırıldı. Amerika'da komünist tehdide karşı Güney Kore'yi desteklemek zorunda olduğu için bu politikalara göz yumdu aslında. Bu dönemde Güney Kore'nin en büyük avantajı homojen ve eğitimli nüfusu, Konfüçyüs geleneği, eğitime verilen önem, disiplinli çalışma kültürü. Bunlar sanayileşme için gerekli insan sermayesini sağlayan unsurlar. Ayrıca Japonya sömürge döneminden kalan, yani Japonya'nın Güney Kore'yi sömürdüğü, Güney Kore'nin Japonya'nın, daha doğrusu Kore'nin Japonya'nın sömürgesi olduğu dönemden kalan altyapı ve kurumsal deneyim de faydalı oldu. İşte bu 1961'de bu ortamda Park Chung-hee'nin askeri darbesi Güney Kore tarihinin dönüm noktalarından bir tanesi. Park sadece, yani bu askeri diktatör Park sadece siyasi değil, aynı zamanda ekonomik devrim yapmayı da hedefliyordu. Onun vizyonu da şuydu: Güney Kore 10 yıl içerisinde sanayi ülkesi olacak. 20 yıl içinde gelişmiş ülkeler seviyesine çıkacak. Ki ekonomik felsefesi de çok net. Devlet ekonominin lokomotifi olmak durumunda. Piyasa mekanizmaları önemli ama yeterli değil. Özellikle geri kalmış ülkelerde piyasa başarısızlıkları çok. Bu nedenle devlet stratejiyi belirleyecek, kaynakları yönlendirecek, yatırımları koordine edecek. Şimdi bu yaklaşım tabii teorik temeli de kalkınma iktisadından geliyor. Bu Albert Hirschman duymuşsunuzdur. Arthur Lewis, Raoul Prebisch. Bunların fikirlerinden beslenen düşünceler bunlar. Bu iktisatçılar geri kalmış ülkelerin serbest ticaretle kalkınamayacağı, devlet müdahalesinin gerekli olduğunu savunuyorlar. Ki Park rejiminin ilk icraatlarından bir tanesi Ekonomik Planlama Kurulu'nun kurulması. Bu kurul merkezi planlama yapmakla görevli ama Sovyet tipi planlama değil de karma ekonomi modeli benimseniyor burada. Özel mülkiyet korunuyor ama devlet stratejik sektörleri yönlendiriyor. Ki 1962'de birinci 5 yıllık kalkınma planını başlatıyorlar. Bu planın hedefi yıllık %7.1 büyüme sağlamak ki iddialı bir hedef o dönem için dahi. Sonuçlar beklenenin de üzerinde oluyor. 62-66 döneminde ortalama büyüme %8.3, 7.1'in bile ki çok da gerçekçi bulunmuyor 7.1 hedefi ilk konduğunda ama onu bile aşıp 8.3 büyüyorlar. Ki planın başarısının arkasında çok özel bir strateji var. O da şu: ithal ikameci sanayileşme yerine ihracata yönelik sanayileşmenin benimsenmesi. Ki bu o dönem için devrimci bir yaklaşım. Çünkü çoğu gelişmekte olan ülke, Türkiye'de dahil 60-80 arasında konuştuk zaten bunları, İthal ikameci sistemi tercih ediyordu. İhracata yönelik sanayileşmenin de mantığı şuydu Güney Kore açısından. Güney Kore'nin iç pazarı çok küçüktü. Sadece 25 milyon nüfus var. Bu pazarla ölçek ekonomisi yaratmak mümkün değil. Ama dünya pazarı sınırsız, çok büyük ve uluslararası rekabetçi ürünler üretilirse büyüme sınırları, büyümenin bir limiti olmaz. Çok daha hızlı büyüyebiliriz diye düşünüyorlar.
Ki bu stratejinin uygulanması için de çok sofistike bir teşvik sistemi kuruluyor. İhracat yapan şirketlere düşük faizli kredi, vergi indirimi, gümrük muafiyeti sağlanıyor. İthalat ise sıkı denetim altına alınıyor. Böylece hem ihracat teşvik ediliyor hem de yerli sanayi korunuyor. Ve bu dönemin en önemli yeniliklerinden bir tanesi de kalkınma devleti modelinin uygulanması. Bu kalkınma devleti modeli devletin ekonomideki rolünü yeniden tanımlayan bir hikaye. Devlet sadece düzenleyici değil, aynı zamanda girişimci rolü üstleniyor. Üç temel özelliği var kalkınma devleti dediğimiz developmentalist state. Birincisi güçlü ve özerk bürokrasi. İkincisi özel sektörle yakın işbirliği, devletin yakın işbirliği. Üçüncüsü de uzun vadeli stratejik odaklık. Ki bu özelliklerin her biri Güney Kore'de başarıyla uygulanıyor. Ekonomik bürokrasi siyasi müdahaleden korunuyor. Ekonomik Planlama Kurulu, Maliye Bakanlığı ve Kore Kalkınma Bankası gibi kurumlar teknik uzmanlığa dayalı kararlar alıyorlar. Bu kurumları üniversitelerden en yetenekli mezunları işe alıyor. Onlara yüksek maaş ve prestij sağlıyor. Bir de başka bir ilginç sistem bu dönemde bu Saemaul Undong denilen Yeni Köy Hareketi. Bu hareket de kırsal kalkınma hedefli bir hareket. Ama aynı zamanda toplumsal mobilizasyon aracı. Köylüler kendi kendine yetebilir hale gelmeleri için teşvik ediliyorlar. Hem ekonomik hem de ideolojik bir proje. Ki devletin ekonomideki en önemli araçlarından bir tanesi de, kontroldeki en önemli araçlarından bir tanesi de mali sistemin kontrolü. Bankalar devletleştiriliyor. Kredi dağılımı merkezi olarak planlanıyor. Hangi sektörlerin, hangi şirketlerin kredi alacağına devlet karar veriyor. Ki bu sistem güçlü bir koordinasyon aracı olarak işliyor ki seçici kredi politikası var burada. Yani kredileri seçici olarak veriyorlar. O da şöyle işliyor. Devlet öncelikle sektörleri belirliyor. Bu sektörlerdeki şirketlere düşük faizli uzun vadeli kredi sağlıyor. Karşılığında da şirketler belirli ihracat hedeflerini tutturmak zorundalar. Hedefleri tutturamıyorlarsa ihracat hedeflerini, kredi desteğini kaybediyorlar. Ki bu sistem piyasa mekanizmasını tamamen ortadan kaldırmıyor ama onu devlet stratejisine uygun, bağımlı hale getiriyor diyebiliriz. Şirketler arasında rekabet var ama bu rekabet devletin belirlediği kurallar çerçevesinde oluyor. Bir de tabii Güney Kore'den bahsederken bundan bahsetmemek olmaz. Chaebol sistemi. Bu sistem aile kontrolündeki büyük şirketlere, konglomerlere verilen ad. İşte Samsung, Hyundai, LG, SK, Hanwha gibi gruplar bu kategoriye giriyorlar. Güney Kore ekonomisinin omurgasını oluşturuyor açıkçası. Ve bu şabollerin de doğuşu tesadüf değil. Park rejimi bilinçli olarak büyük şirket gruplarının ortaya çıkmasını teşvik ediyor ki bunun arka planında da birkaç tane neden var. Biz biraz önce de bahsettim. Bir tanesi ölçek ekonomisi yaratmak. İkincisi uluslararası rekabette güçlü şirketler oluşturmak. Üçüncüsü devletin koordinasyon maliyetlerini, yani az sayıda firmayla biz bu işi halledelim. Yüzlerce firmayla halletmek çok daha zor olacak koordinasyon açısından. Koordinasyon maliyetlerini azaltmak. Ki bu devletle şabollerin ilişkisi biraz karşılıklı bağımlılığa dayanıyor açıkçası. Devlet şabollere ucuz kredi, vergi avantajları, pazar koruması sağlıyor. Karşılığında bu şaboller devletin hedeflediği yatırımları yapıp istihdam yaratıyorlar, ihracat gerçekleştiriyorlar. Ki bu ilişkinin en çarpıcı örneği ağır sanayi yatırımları. 1970'lerde Park rejimi çelik, kimya, gemi yapımı, otomotiv gibi sektörlere odaklanmaya karar veriyor. Bu sektörler çok yüksek sermaye gerektiren, herkesin giremeyeceği sektörler, riskli yatırımlar. Özel sektör tek başına bu yatırımları yapamaz. Devlet de bu sorunu çok akıllıca çözüyor. Şabollere diyor ki take it or leave it.
Yani ya bu teklifi kabul edersin ya da gidersin. Yani ya bu yatırımları yapacaksınız ya da kredi desteğini kaybedeceksiniz. Çünkü şaboller de hayatta kalmak için bu yatırımları yapmak zorunda kalıyorlar. Ki Hyundai'nin hikayesi aslında bu dinamiği bence çok güzel özetler. Chung Ju-yung'un kurduğu bir şirket Hyundai. Başlangıçta inşaat şirketi. 1960'larda otomotiv sektörüne girmeye karar veriyor ama otomotiv teknolojisi yok, deneyim yok, sermaye yok. Normal şartlarda bu yatırımın intihar olması lazım ama devlet desteğiyle her şey değişiyor. Hyundai ucuz kredi alıyor, ithalat lisansları veriliyor, vergi avantajları sağlanıyor. Karşılığında da Hyundai 10 yıl içinde otomobil ihracatçısı olmayı taahhüt ediyor. 1975'te ilk Hyundai otomobili üretiliyor Kore'de. 1986'da Amerika'ya ihracat başlıyor. Samsung'un hikayesi de benzer. O da Lee Byung-chul'un kurduğu bir şirket. Ya, yanlış telaffuz ediyor olabilirim, kusura bakmayın. Bu Samsung şirketi. Başlangıçta pirinç ticareti yapan bir şirket. 60'larda elektronik sektörüne giriyorlar. 70'lerde yarı iletken yatırımları yapıyorlar. Her aşamada devlet desteği alıyorlar ve bugün dünyanın en büyük yarı iletken üreticilerinden bir tanesi. Diğer ürettiği ürünleri saymıyorum bile zaten. Ki bu sistem hızla büyüme sağlıyor ama aynı zamanda ekonomik güçte bir yoğunlaşmaya yol açıyor. Onu da söyleyelim. En büyük 5 chaebol Güney Kore gayri safi yurt içi hasılasının %60'ını üretir hale geliyorlar ki bu yoğunlaşma, yani az sayıda firmaya yoğunlaşma demokrasi ve rekabet açısından ciddi sorun tabii ki. Şimdi buraya kadar tabii çok, çok güzel bir başarı hikayesi, efsane anlattık ama bir de bunun toplumsal maliyetleri var bu sistemin. Ki bu Güney Kore mucizesinin en az konuşulan yanı bu toplumsal maliyetler. Hızlı sanayileşme, işçi sınıfının ağır koşullarda çalışmasıyla mümkün oluyor. İşçi hakları, sendikal faaliyetler, çevresel koruma gibi konular hep ikinci planda kalıyor. Ki Park rejimi işçi hareketlerini sıkı denetim altına tutuyor. Zaten diktatöryel bir rejim. Sendikalar yasaklı, grevler kanunsuz, işçi liderleri tutuklanıyor. Ki bu baskı ücretlerin düşük kalmasını sağlıyor. Düşük ücretle ise ihracatta özür dilerim, rekabet gücünün temeli. Çünkü ucuza üretim sağlayabiliyorlar ücretler düşük olduğu için. İşçiler günde 12 saat çalışıyor, hafta tatili yok, işçi güvenliği önlemleri yetersiz, fabrika kazaları çok sık, mesleki hastalıklar yaygın ama bu koşullar milli kalkınma adı altında meşrulaştırılıyor. Ki en trajik örnek mesela tekstil sektöründeki kadın işçilerin durumu. Bunlara factory girls, fabrika kızları deniyor. Bu kadınlar aslında ailelerin ekonomik durumunu iyileştirmek için fabrika yaşamına yönlendiriyorlar. 16 yaşında işe başlıyorlar, 25 yaşında evlenmek için istifa ediyorlar. Hayatlarının en verimli, en güzel yıllarını fabrikalarda geçiriyorlar. Ki bu kadın işçilerin ücretleri çok düşük. Aile gelirinin yardımcı unsuru, yani temel gelir kaynağı olarak görülmedikleri için, yardımcı unsur olarak görüldükleri için ne kadar versek kârdır mantığıyla. Yaşam koşulları çok zor. Fabrika yurtlarında kalıyorlar, toplu yemek yiyorlar, sosyal yaşamları kısıtlı. Ama onların fedakarlığı Güney Kore'nin ihracat başarısının temeli.
Ki 70'lerin sonunda işçi hareketleri güçlenmeye başlıyor Güney Kore'de. Özellikle ağır sanayide çalışan erkek işçiler örgütlenmeye başlıyor. Ki buradaki en ünlü olay 1979 yılında YH Ticaret Şirketi'ndeki işçi eylemi. Polis müdahalesi sırasında bir kadın işçi ölüyor ki bu olay Park rejiminin sonunu hızlandıran gelişmelerden bir tanesi oluyor. Hakeza çevresel tahribat da oldukça ağır. Hızla sanayileşen şehirlerde hava kirliliği ciddi boyutlara ulaşıyor. Su kaynakları kirleniyor. Tarım arazileri sanayi için kullanılıyor. Önce kalkınma sonra çevre mantığı olduğu için bu yaklaşımın bedeli hep gelecek kuşaklar tarafından ödeniyor. Halen ödeniyor aslında. Gelir dağılımı da bozuluyor bu arada. Sanayileşmenin ilk aşamalarında eşitsizlik artıyor. Çünkü sermaye sahipleri ve yüksek vasıflı işçiler hızla zenginleşirken tarımda çalışanlar ve vasıfsız işçiler geride kalıyorlar. Ancak 1980'lerden sonra bu trend biraz tersine dönmeye başlıyor açıkçası. 1979'da bu diktatör lider Park Chung hee suikastla öldürülüyor. Ardından kısa bir demokratikleşme süreci yaşanıyor ama 1980'de Chun Doo-hwan yeni bir askeri darbe yapıyor. Bu Chun dönemi yeni bir dönem ama işte ve ekonomi politikalarında önemli değişikliklere şahit oluyoruz bu dönemde. Çünkü 1980'de dünya ekonomisi biraz değişiyor. Reagan ve Thatcher'ın neoliberal politikaları yaygınlaşıyor. Güney Kore'de bu etkiden kaçamıyor açıkçası. Piyasa mekanizmalarına daha fazla önem verilmeye başlanıyor. Devlet müdahalesi azaltılıyor. Mali liberalizasyon sürecine giriliyor. Ama bu değişim biraz kademeli oluyor Güney Kore'de. Şok terapi değil de aşamalı liberalizasyonu tercih ediyor Güney Kore. Şabolleri korumaya devam ediyor. İhracat teşvikleri sürüyor. Ama devletin stratejik rolü azalsa da tamamen ortadan kalkmıyor. Bu dönemde teknolojik yetenek kazanmaya odaklanılıyor daha ziyade. Araştırma, geliştirme, Ar-Ge yatırımları arttırılıyor. Yabancı teknoloji transferi mümkün olduğunca teşvik ediliyor. Eğitim sistemi sanayinin ihtiyaçlarına göre yeniden düzenleniyor. Mühendislik, teknoloji yönetim gibi alanlarda uzman insan gücü yetiştiriliyor. Demokratikleşme süreci de bu süreçte başlıyor. 1987'de büyük halk gösterileri oluyor. Askeri rejim bu durumda demokratik seçimleri kabul etmek zorunda kalıyor ki burada işte Roh Tae-woo demokratik yollarla seçilen ilk cumhurbaşkanı oluyor. Ki bu demokratikleşme işçi hareketlerini de güçlendiriyor. Sendikalar yeniden kuruluyor, toplu pazarlık hakları tanınıyor, ücretler hızla artıyor, çalışma koşulları iyileştiriliyor. Ama tabii bunlar da Güney Kore'nin düşük maliyet avantajını birazcık aşındırıyor açıkçası. 1990'lara geldiğimizde Güney Kore küresel dünyaya, küreselleşme sürecine hızla entegre oluyor. Bunu görüyoruz. Sermaye hesabı liberalize ediliyor. Yani işte sermaye giriş çıkışları serbestleştiriliyor diyelim daha amiyane tabirle. Yabancı yatırıma daha fazla açılınıyor. Dünya Ticaret Örgütü'ne üye olunuyor. OECD'ye Türkiye'nin de üyesi olduğu biliyorsunuz, Paris merkezli üye olunuyor. Bu dönemde şabollerin gücü daha da artıyor ama. Çünkü küresel pazarlarda rekabet edebilmek için büyük ölçek gerekiyor. Devlet şabolleri küresel şirketler haline getirmek için bu sefer desteklemeye devam ediyor.
Tabii bu büyümeyi biraz aşırı borçla finanse ediyorlar. Şabollerin borç öz sermaye oranları çok yüksek seviyelere çıkıyor. Karlılık düşüyor, risk yönetimi yetersiz hale geliyor. Mali yapı kırılganlaşıyor ve 1990'ların ortasına doğru Güney Kore ekonomisinde ufak ufak uyarı sinyalleri ortaya çıkmaya başlıyor. Büyüme hızı yavaşlıyor. İhracat rekabet gücü azalıyor. Çünkü Çin gibi mesela, değil mi? Düşük maliyetli ülkeler pazara giriyorlar, hatta yavaş yavaş ele geçiriyorlar. Ama aynı zamanda Japonya gibi yüksek teknoloji ülkelerde rekabet etmek zorlaşıyor. Burada şabollerin çeşitlendirme stratejisi de sorun yaratıyor. Çünkü çok farklı sektörlerde faaliyet gösteriyorlar. Otomotivden elektroniğe, inşaattan finansa kadar her alanda varlar. Bu çeşitlendirme koordinasyon sorunları ve verimsizliklere yol açıyor. Bir de mali sistem çok kırılganlaşıyor. Bankalar şabollere aşırı derecede kredi vermiş durumdalar. Bu kredilerin önemli kısmı geri ödenmesi şüpheli halde. Ama tabii too big to fail mantığıyla, yani bir şirket batarsa, dedik ya 5 şabol gayri safi yurt içi hasılanın oldukça büyük bir kısmı, birinin batması sıkıntı yaratacağı için too big to fail problemi bu. Ya batmasına izin verilemez dolayısıyla. O kadar büyük ki sorunlu krediler yeniden yapılandırılıyor. Sorunlar ötelenmek durumunda kalıyor. Mesela burada 1996'da Hanbo Çelik şirketinin battığını görüyoruz. Bu da işte şabollerin ölümsüz olmadığına ilk işareti. Ardından Kia Motors mali krize karşı karşıya kalıyor. Güven sarsılmaya başlıyor. Yabancı yatırımcılar endişeleniyorlar. Ve işte burada 1997 mali krizi, Tayland'da başlayan bir kriz biliyorsunuz. Hızla Asya'ya yayılıyor. Güney Kore'de bu krizden payını alıyor, kaçamıyor. Kasım 1997'de Kore'nin para birimi olan won'un diğer yabancı majör para birimlerine karşı olan kuru çöküyor. Döviz rezervleri eriyor. Ülke iflas eşiğine geliyor. Ve krizin nedenleri de yapısal açıkçası. Yani aşırı borçlanma, kısa vadeli dış borç yoğunlaşması, mali sistemin kırılganlığı, politik belirsizlik. Tüm bunlar bir araya gelince mükemmel, kusursuz bir fırtına oluşuyor diyebiliriz. Hani o filmin adından ilham alarak diyelim. Burada IMF müdahalesi kaçınılmaz hale geliyor. Güney Kore IMF'den 57 milyar dolarlık bir kurtarma paketi alıyor. Karşılığında sert yapısal reformlar kabul etmek zorunda kalıyorlar ki bu da Güney Kore modelinin aslında sonunun başlangıcı, yani orijinal kalkınmacı devlet modelinin diyebiliriz. Şimdi burada bunu, yani 1997 kriziyle bitireceğim. Sonra ikinci bölümüne devam edeceğiz aslında ama en azından buraya kadar olan hikayede kalkınma iktisadının başarılı bir örneğini nispeten, yani sonu gelmemiş olsa da gördüğümüzü söyleyebiliriz. Yoksulluktan zenginliğe geçiş sadece 44 yılda gerçekleşiyor ki bu insanlık tarihinde eşine az rastlanan bir başarı. Ki bu başarının altında güçlü bir devlet kapasitesi var. Devlet sadece düzenleyici değil, aynı zamanda strateji belirleyici rolünü üstlenmiş vaziyette. Uzun vadeli planlama, seçici müdahaleler, özel sektörle başarılı bir koordinasyon bu başarının anahtarları arasında. Ama bir bedeli de var. Otoriterlik, işçi hakları ihlalleri, çevresel tahribat, gelir eşitsizliği. Yani kalkınma sadece ekonomik büyüme değil, aynı zamanda toplumsal dönüşüm demek. Ve bu dönüşümün kazananları ve kaybedenleri var.
Değil mi? Meşhur bir tane film vardı, şimdi aklıma adı gelmedi ama aslında orada da neredeyse böyle bir böcek gibi, değil mi? O alt sınıfta çalışanların ne kadar zor durumda olduğunu, ne kadar kötü hayat yaşadıklarını ama çok zenginlerin hani müstakil evlerinde, bahçeli evlerinde ne kadar kaliteli bir hayat yaşadıklarını görebiliyorduk. Yakın zamanda çok popüler olmuştuk. Bundan bir iki yıl, birkaç yıl kadar önce diyelim. Şimdi filmin adını hatırlayamadım. Neyse. İşte bugünden tabii Türkiye için de dersler çıkartabiliriz bu hikayeden. Çünkü devlet kapasitesinin önemi, değil mi? Türkiye'nin güçlü kurumları inşa etmesi, uzun vadeli strateji geliştirmesi, bunlar önemli. Eğitim ve insan sermayesine yatırım yapmak çok önemli, bunu gösteriyor. Teknolojik yetenek kazanımı ihmal edilemez, bunu gösteriyor Kore bize. Ders olarak gösteriyor. Ama tabii körü körüne de taklit edemeyiz modeli. Çünkü dünya değişti artık. Soğuk savaş bitti, küreselleşme derinleşti, demokratik değerler güçlendi, şu anda aşınıyor. Çevresel duyarlılık arttı. Bugünün koşullarında sürdürülebilir ve kapsayıcı kalkınma modellerine ihtiyaç var. Yani eski modeller, 60'ların 70'lerin modelleri çok çalışmaz gibi geliyor bana. Ki bir sonraki videoda işte bir 97 krizi sonrası Güney Kore'nin neoliberal dönüşümünü konuşacağız. IMF reçetesinin nasıl uygulandığını, toplumsal sonuçları neler olduğunu. Çünkü bugünkü sorunlarının kökeninde Kore ekonomisinin bunlar yatıyor birazcık. Çünkü bitmedi henüz Güney Kore'nin hikayesi. Yani mucize devam ediyor mu yoksa yeni krizlerin eşiğinde mi? Bunu konuşacağız. Şimdilik bu Güney Kore ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Lütfen kanalı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Ücretli üyelik tercih edebilirsiniz. Gelirlerimiz Darüşşafaka Eğitim Kurumlarına gidiyor. Arkada kitabım var. Kitabı alabilirsiniz, okuyabilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Kitabın da gelirleri oraya gidecek. Lütfen kanala desteklerinizi esirgemeyin. Benim de motivasyonum bu yayınları yapmak için elimden geldiğince devam etsin. Şimdilik bu konuyla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Güney Kore'nin ikinci bölümüyle devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.